Günaydın kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz diyerek Avustralya'nın yeni bir gününden yeni bir günlük vloga başlıyorum. Tekrardan söyleyeyim, kanalımın gelirleri öksüz yetimlere, SMA hastası çocuklara ve ihtiyaç sahiplerine gidiyor. Her gün buradayım. Buradayım. Allah izin verirse her gün buradayım. Evet, bazen pes edecek gibi oluyorum. Bazen böyle düşünüyorum, emeklerimin karşılığını alıyor muyum, alamıyor muyum? Ondan sonra sizin güzel yorumlarınız geliyor. Tekrardan diyorum ki olalım, burada olalım, burada duralım. Her gün sesime ses verenler var, sağ olsunlar. Evet, sesime ses verdiğiniz sürece ben burada olacağım inşallah. Allah izin verdiği sürece burada olacağım inşallah. Bazen vloglarda böyle isimlerinizi geçiriyorum. Evet, isim geçirmeyince de bana böyle ay benim de ismimi geçirseydin ya da bak olmadı ayrım yapıyorsun falan diyenler oluyor. Haklılar. Tabii ki haklılar. Bak Sabriye, haksızlık oluyor ama bazen ismini söylüyorsun. <laughs> Demek ki onları seviyorsun, aşk olsun. Yok yok, öyle değil. Belli bir kemik kitlem var ya benim, hep böyle aklımda kalan onlar oluyor. Neden biliyor musunuz? Devamlı yorum yapıyorlar, yorum yazıyorlar. Ben devamlı onları okuyor okuyor böyle dilime şey oldu artık onların ismi. Hani kilitlendi mi, kenetlendi ne denir kız, nasıl denir bilmiyorum. Hani aşina mı deniyor? Öyle bir şey oldu. Ama seni de biliyorum. Niye Sabriye? Çünkü Oğulcan'ı hep kendi oğluna benzetirsin ya. Oradan doğru biliyorum. Oğulcan yok mu? Ben onu oğluma benzetiyorum falan filan yazıyorsun ya. Oradan biliyorum mesela. Türkan derim hep ondan sonra, değil mi? Devamlı kız Türkan, Türkan. <laughs> Türkan da çok yorum yapıyor bana. Gülşen ablam, Nuray'ım. Hani sayıyorum böyle böyle. Reyhan ablam, Ruhnel ablam. Hani isim saydıkça siz zaten yorumlarda görüyorsunuzdur onları. Vlog başlayınca böyle hemen başlarlar güzel güzel yorumlar atmaya. Ay çenem düştü benim gene. Herhalde ben bugün çok yorgunum. Böyle uykusuzum, yorgunum. Ondan galiba bu çeneye vurdu. He. <laughs> Nerelerdensiniz? Bizi nerelerden takip ediyorsunuz? Her zaman soruyorum. Dediğim gibi Almanya'da yaşayan Türkler, Almanya'daki gurbetçiler. Evet, gurbet zor. Kim ne derse desin. Paran da olsa, pulun da olsa, sağlığın da olsa, huzurun da olsa bilmem ne. Hayır, zor. Yani zor. Hani biri sana nasılsın, iyi misin dediği zaman, hani burada İngilizce how are you dediği zaman şöyle bir düşünüyorsun ya, nasıl oldu şimdi sana anlatayım ama anlamazsın. <laughs> Çünkü senin ailen, mailen her şeyin burada. <laughs> Hani yarımız orada, yarımız burada, böyle bir şey. Bir ayak orada, bir ayak burada ama ne oralı olabiliyorsun, ne buralı olabiliyorsun. Böyle değişik bir şey. Gurbetçilik bayağı zor bir şey aslında, biliyor musunuz? Böyle dışarıdan kolay görünüyor.
Hani Türkiye'de yaşayanlar çoğu zaman geliyor linçliyor. Aa tuzun kuru falan filan. Yok ya, alakası yok gerçekten. Hani gelen bilir, gören bilir. Yurt dışı, yurt dışı. Almanya mesela, Almanya çok yakın. Hani ben bir kere demiştim ya, ben Almanya'da otursam, Almanya'ya taşınsam, otursam 2 haftada bir ya da hafta sonları anneme kahvaltıya giderdim. Çünkü uçakla 2 saat, 2,5 saatmiş. Öyle düşünüyorum. Çünkü biz burada uçağa binince bir gün sonra Türkiye'de oluyoruz. Artı bir de 5 kişilik bir aile 15 bin dolara falan gidiyor geliyor yani hani öyle düşünürseniz miktar olarak. Para olarak da ağır, zaman olarak da ağır. Bilmiyorum. Bir gün yolda geçiyor. Rabbim herkese kolaylık versin. O yüzden gurbetçilere de kolaylık versin. Evet, her yerde bir geçim sıkıntısı var. Her yerde zorluklar var. Rabbim herkese kolaylık versin. Ama çok şükür elhamdülillah iyiyiz biz. Yani bu şehirlerin, ülkelerin isimlerini söyleyemiyorum. Söylediğim zaman ban yiyorum. Evet, benim videolarım geriye çekiliyor. Yardım videolarımı koydukça, o tişörtleri, sivitleri falan giydikçe şu an kötü durumda olan ülkelere konuştukça, destek vermeye çalıştıkça benim vloglarımı YouTube geriye çekiyor. Ben bunun farkındayım. Olsun elhamdülillah gene de buradayız sizin desteklerinizle birlikte. <laughs> Şimdi ne yapayım? Kalkayım ben yavaş yavaş. Bir hamur yoğuralım. Ondan sonra da şöyle ortalığı toparlayayım. Tarçın uyuyor. Tarçın niye uyuyor biliyor musunuz? Bu saatte uyumaz. Ben gece uykusuzdum, rahatsızım ya. Tarçın da benimle birlikte uykusuz kaldı. Her şeyde böyle dikiliyor ben yatana kadar, ben uyuyana kadar eşim gibi. Eşim de uykusuz <laughs> kaldı. O yüzden eşim de biraz uykusuz kaldı. Çocukları okula götürdü. O okula götürmeden önce ben onlara hemen katmer yaptım. Peynirli katmer falan böyle kahvaltılarını yaptırdım. Yolladım. Elhamdülillah bugünümüze şükürler olsun diyerek günümüze başlayalım. Hadi bakalım.
Evet, meşhur anne leğenim. Anne leğenim çıktıysa ne yapacağız? Gene bir şeyler yapacağız. Evet, kahvemi de yaptım. Hemen yanıma koydum. Ne yaptım? Bir su bardağı ılık süt. Bir su bardağı ılık su. Ilık olacak ama. Bir tane kuru maya içine attım. Ondan sonra bir yemek kaşığı şeker koydum. Ve biraz bekledim. Kabardıktan sonra da bir çay bardağı sıvı yağ, bir tane yumurtanın beyazını koydum. Bir tatlı kaşığı da tuz. Şimdi 6 su bardağı un koyacağım ama kontrollü koyacağım. Kontrollü koyarak yoğuracağım. Hadi bakalım yoğurayım geleyim. Ne yapacağımı da söylemedim herhalde. Haşhaşlı yapacağım. Haşhaşlı çörek yapacağım. Yumurtaların sarılarını da ayırdım, üstüne süreceğim. Kıvam bu. Kıvam bu. Böyle görün. Böyle.
Evet, hamur yoğurma makinemi çıkartmadım. Gene elimle 2 dakikada yoğuruverdim. Ne yapayım, alışmışım ben. <laughs> Boşuna mı aldık? Ne yaptık o makineyi de? 250 gram haşhaş ezmesini koydum. 1,5 çay bardağı da zeytinyağı. Ölçü bu. Benimki çok. Benimkine bakmayın. Bunu da hazırlayın hamur mayalanana kadar.
<laughs> Geldim. Kız. Maşallah maşallah. Şuradaki cam kapı açık kalmış. Boynu açılıp kapandıkça böyle yansıma yapıyor. Dikkatimi çekiyor. Biri geçiyormuş gibi Tarçın'ın da dikkatini çekiyor. Tarçın da ona kızıyor. Evet, hemen 2 dakikada yapacağız. Hemen koyacağız. Kolay. Emin olun kolay yani. Eldiveni takarsak gerisi <laughs> çok kolay. İyi ki hemşire olmamışım. Ben eldiven takana kadar hasta ölürdü. <laughs> Değil mi? Doktor Neşter diye var, bir dakika takamadım. <laughs> Ay Allah'ım. Kız. <laughs> Şu hamurlarımı da hemen toplayayım şuradan. Evet, kapağı yapışıyor. Kapağı yağlamayı unutmuşum gene. Normalde kapağı yağlayıp öyle kapatıyorum. O zaman gelip böyle yapışmıyor. Aklınızda bulunsun. Yani bu kadar çok yapışmıyor yani. Bir de şimdi hafif böyle şey ele yapışır gibi bir hamurdu ya bu. Onun için anne leğeni biliyorsunuz. Anne leğeninin önemini anlatmış mıydım? <laughs> Anlattım. Biliyorsunuz. Evet, ben 2 ölçek yaptım. O yüzden hamurumu şimdi önce 2'ye sonra tekrar 2'ye ayıracağım. Çünkü kız niye uğraştım ki? Bunlar varken işte. Bak şimdi bunu buradan <laughs> çıkarmaya uğraşıyorum. Yorgunluktan mıdır nedir? Uykusuzluktan, yorgunluktan. Yanlış mı takmışız? Yok. Öyle bir şey olduğu zaman evet, sıyıraçla daha kolay alıyorsunuz. Hamurlarım kalmasın şurada. Heh. Şöyle yapayım. Merdane falan yok. Oklava yok. Merdane yok. Hemen alıyoruz. Bunu da ikiye ayıracağım.
Şöyle önünüz açılsın. Görebilin. Az bir şey yağ damlatayım. Daha sonra sileceğiz yani. Burada bir dursun. Hemen şunu da yani siz tek ölçü yaptıysanız ikiye bölüyorsunuz. Hemen bir tanesini şu şekilde açıyorsunuz. Haşhaş ve zeytinyağı yaptık ya. Şöyle koyduk. Tamam. Hemen bunu getiriyoruz. Bu hamuru da üstüne koyuyoruz böyle. Çok kolay. Hamuru yoğurduktan sonra vallahi gerisi çok kolay. Yemin ettirmeyin bana. Kolay işte, görüyorsunuz. <laughs> Koyduk. Şimdi şöyle bir açalım. Tekrardan büyütüyoruz. Merdane yok. Hamur kendiliğinden zaten açılıyor. Bu harçtan da dökeceğim üstüne gene. Şimdi bırak. <laughs> Bıçakla keseyim ama daha kolay olur. Geldim. Uzun şeritler keseceğiz.
Keserken uykum geliyormuş <laughs> gibi oluyor. Ay bugün böyle bir tuhafım. Bugün bir tuhafım. Sonra bunları yuvarlayacağız. Yani birini sağa birini sola şu şekilde. Gördünüz? Heh. Hemen bir orta yapalım önce. Orta ve gol yani. <laughs> Yaptık mı? Hemen tepsimi bir yağlayayım. Daha önce niye yağlamadım ki ben bunları? Niye bekledim ki elim böyle olana kadar? He. Neyse. Şu tarafta dursun görün. Şöyle görebiliyor musunuz? Böyle mi böyle mi? Hemen ortasına bunu koyacağız böyle. Hı. Kenarlarına tekrardan ne yapıyoruz? Getiriyoruz. Bunu da aynı biçimde. Birini sağa birini sola şu şekilde. Yani bunları tek tek böyle de yapıp koyabilirsiniz. Ama ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Bunları böyle yuvarladıktan sonra şöyle doluyorum etrafına. Böyle. Bu şekilde. Evet, biraz etraf yağ falan oluyor ama olacak o kadar. Sonra bir 10 dakika tepsi mayasına bırakacağım. 10 dakika tepsi mayası olsun. Kabarsın iyice. Hamur var ya elimde resmen şey yapıyor. Mayışıyor. Bunu olsun. Öbürünü de ona yapalım. Aynı biçimde şimdi öbür hamuru alıyoruz. Hamur dururken kendiliğinden kabarmış. Dururken kabarmış. Bunu da yapabilirsem başka şekil keseceğim. Onu göstereyim size. O öyle olsun.
Gördünüz, bu şekilde açtım. Tamam. Biraz daha koyacağım buna. Oo, her yerine <laughs> sürün şöyle. Heh. Ortadan ikiye keseceğim. Daha sonra bunu yuvarlayacağım. Biraz şöyle uçlarına şöyle çektirerekten. Anladınız mevzuyu. Hı. Yuvarladım. Şimdi bunu bu şekilde keseceğim. Öbür tepsiyi de hemen yağlayayım. Altı yağ olmasın. Şöyle koyayım. Şurada bir yağlayayım. Korkuyorum altı yağ olacak diye. Fırını falan yağlanacak. Hı. Yağladım. Şimdi ne yapacağım? Bunu getirip böyle böyle koyacağım. Gördünüz. Şurada koyayım. Net biçimde görün. <laughs> Prizin üstüne koyduğum için böyle oldu. <laughs> Ya. Tepsi basınç uygulayınca fiş yerini açtı. Git. <laughs> Şurada yapayım bari. Vallahi. Bu da böyle çok güzel oluyor, çiçek gibi oluyor. Tekrar bunu yuvarlayın. Biraz batıyor matıyor ortalık ama olsun. Lezzetli. Göstereceğim şimdi nasıl olduğunu.
Üstüne de yumurta sarısı süreceğiz. Hemen göstereyim. Yumurta sarısına süreyim. <laughs> Şu sonra şuraları bir temizleyeyim. İçinde oynuyor. Bu böyle oldu. Yani çıkarınca böyle bölüp bölüp yiyebilirsiniz. Bu da böyle oldu. Hani dilimleyip yiyebilirsiniz. Hemen yumurta sarısını da süreyim. 180 derece atıyoruz. Altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Tezgahımı da temizledim. Mis gibi oldu. Kahvemi yudumluyorum. Attım 180 dereceye. Görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Kabarıyor. Tepsi kadar oldu. Daha da kabaracak inşallah. Alttaki de tepsi kadar oldu. O da kabaracak inşallah. Böyle alt üstü nar gibi kızarana kadar 180 derecede pişiriyoruz. Buyurun, fırından çıkarttım. Mis gibi oldu. <laughs> Çok güzel oldular. Hemen üstlerini örteceğim biliyorsunuz. Tepsi örtüleri bunlar. O gün ben bunu örtünce, bunları örtünce Denizli'den yazanlar oldu. <laughs> Çok duygulanmışlar. Evet. Biz gittiğimiz yerlerden böyle küçük küçük şeyler alıyorduk hatıra olsun diye. Tepsi örtüsü güzel oluyor. Böyle böreklerin falan üstüne bunlardan hemen örtüyorum. Hem yumuşak kalıyor hem tozlanmıyor. Güzelce bir yumuşasınlar hemen. Döktüm ne geldi. Çıkma dedim değil mi? Eşek hemen gidecek bakacak ne döktü annem diye. Oraya döktüm, bir de şu öbür tarafa döktüm. Yerlerine hemen döktüm. Oradan buluyorlar, yiyorlar zaten. Tarçın come here. Koş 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 gel oğlum. Gir içeri sen. Heh, sen gir içeri. Come here, come here, come here. Inside. Hah, gelsinler yesinler. Hayır, bundaki keyif kimsede yok. Kimsede yok bundaki keyif. Yediği önünde, yemediği arkasında, her yerde yatağı var. Aşağı bu salonda iki tane, şu ileride <laughs> sinema odasında bir tane, şu mutfak yerinde bir tane, benim odamda bir tane, her yerde yatağı var. Oyuncakları, battaniyeleri, şunları bunları. Mecburum. Eğer ki bakıyorsam bebek gibi bakmak zorundayım.
Kafası nerede? Kafası bile görünmüyor. Benim oğlum uyuyor muydu? <laughs> Keyfe bak. Keyfe bak. Ağzını yerim. <laughs> Gelince abla seni bir tarasın. He? Keyfe bak, yatmaya bak. <laughs> Ay ay ay, bir de gelmiş. <laughs> Benim oğlum ya. Hı? Evet. Evet benim oğlum. Bak bak bak. Bak poz veriyor bir de bak. Bak poz verdi bir de. Heh. Tamam. Bir cici yap anneye. Tamam bitti. Geç yerine otur. Yerine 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 otur. Tamam bitti. Bir kere cici yaptım bitti. Otur oğlum. Otur. Sit. Dur gözünde bir şey var. Gözünde bir şey var. Aman anne. Aferin oğluma. Hı. Cici yap anneye. Cici. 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 Bak bak. Cici. <laughs> O bana cici yap diyor. Görüyorsunuz mu? Ben ona diyorum o bana diyor. He. He. Tamam şımarma hemen. Hemen yok. Verdiğimiz eğitim nereye gidiyor böyle şımarırsan? He? Olmaz. Bir good boy. Good boy olman lazım. Değil mi? Hı. Kız maşallah var benim oğlumun ya. Gerçekten çok akıllı. Gerçekten akıllı maşallah. Hı. Arka taraftaki yere park edelim olmadı Ozi. Bunlar çünkü çok bekleşiyor. Yeah. Öbür yere girelim. Dik geldik. Kolsa mı? Yok Coles'a gitmeyelim. Nutella'yı ye, buradan alabilirsin. Başka alacağım neler var onları düşünüyorum şu an. Uzun peynirden. Evet evet ondan. Ondan yiyorlardı. Maviden. Sadece o peynir için geldim zaten buraya. 2 tane alır mısın Ozi ya? Öbür dolabı koyalım. Çünkü çok yiyorlar onu. Bundan da alacağım. Aynısı değil mi? Markası da aynı değil mi?
Yeah, aynı.
He, aynı marka tamam. Ye. Aa, tel şehriye. Evet ondan istiyorum. Ondan kullanıyorum. Ben bunu kırıyorum kırıyorum öyle kullanıyorum. Tel şehriye yapıyorum. Alalım salça da alayım. Küçük küçük alana kadar şu büyük tenekeye alayım. Salçadan. Şuradan puding alır mısın? Kakaolu pudingden 4 tane.
Hangisine?
Ve şehriyeden de alayım. Bunlar da 2 dolar. Şundan 2 tane alayım.
Oreo sen ne istiyor mu diyor. Yok oğlum yok, istemiyor. Aynıdır zaten. Arabı, Türkiye yavru bilmem nesi. Hepsi aynı. Tuzlu fıstık istiyorum. Aa, bulgur alacağım, bulgur. Şu büyük bulguru baban çok sevdi. Aa, bu muydu benim aldığım büyük bulgurdan?
Evet, tuzlu fıstık var.
Tuzlu fıstık şu karşıda, tuzlu fıstıklar şu aşağı taraftaydı Ozi. Tarihine bakarak alır mısın oğlum? Şu iki tane bulguru da al. Açık bulgur istiyorum aslında. Öbür taraftan açık bulgur alayım. Şimdi buradan açık bulgur, oradan alayım. Aldın mı tuzlu fıstık da? Tamam. Şehriyelerimiz var. Fasulye, nohut. Onları sonra açık almak istiyorum. Pide alalım mı Azi? Sorry. Ezilmesin ama. Hah. Salatalık da burada 12 dolar. Geldik şu an. Ödeme yapacağız ve çıkacağız. Paketlenmeye başladı. Eşan kesin bir şeyini arıyor. Evet, yemek için. Evet, keki çıkarttı ve yiyecek. <laughs> Hadi bakalım. Ben buraya koydum. Sen de onu da bir yere yerleştir. Hadi bakalım yavaş yavaş. Eve doğru gidelim. Ben bunları bir yerleştireyim. Yani birlikte yerleştirelim yani Ozi.
Tabii.
Değil mi? Tabii. Tabii. Hadi. Çocuklara da dedim biraz tavuk kızartayım. Az bir şey de tavuk. <laughs> Ama yine dirlik vermiyor gördüğünüz gibi. Ya dirlik vermiyor. Dur daha pişmedi. Bismillah, yeni yaktık koyduk ya. <laughs> Yeni yaktık koyduk ya oğlum. Allah Allah. Heh. Bak kız da tırmanacak buralara. Heh. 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 Vereyim mi? Mama mı istiyorsun sen? Mama mı istiyorsun? Heh. Tamam, kızarsın vereceğim. Söz zaten ilk başta sana veriyorum ya yavrum be. Heh. Kızarsın biraz. Bir de makarna yapacağım. Heh. Eşan Sultan'a biraz bir şeyler atacağım. Spring roll'du işte, neydi, nugget da atmayayım çünkü bu zaten tavuk. Küçük bir pizza pişireyim. Seviyor Eşan pizzayı. Hı. Hadi bakalım. Şöyle üstüne de domates rendeleyeyim diyordum. Ne yaptım biliyor musunuz? Küçük domateslerden attım. Domates rendeleyene kadar üstüne de minnak minnak domatesleri şöyle tüm tüm koyuverdim. He. Biraz sonra kabuklarını da toplarım şöyle. Hemen içleri zaten bunların böyle çok boşalıveriyor. <laughs> <laughs> Hemen peşime gene geldi. Gene geldi. Bu da pişti zaten. Oldu zaten. Değil mi? Tarçın, hadi gel oğlum. Hadi gel. Yatacağız, hadi gel. Hadi gel. Hadi çık. Çık. Heh. Bak oraya kadar çıkacak şimdi. Orada oturacak. Hayır hayır. Çık. Yukarı çık hadi. Hadi yatacağız hadi. Heh. Şunları alayım. Şöyle. <laughs> Hadi oğlum. Hadi. Hadi çık. Bak ben çıkacağım. Bu gelmeyecek. İlla benim almamı bekleyecek. Hadi gel. Gel oğlum. Gel. Hadi gel. Gel. Geliyor mu? Geliyor. İki çıkıyor oturuyor. Gelmiyor. Hadi gel. Gel. Gel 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 gel. Hadi. Hadi gel. Gelmez. Ya. Hadi artık yorulduk, biz de yatalım. Ben alayım onu, çıkartayım. Bugünlük de böyle olsun diyelim. Teşekkür ediyoruz videomuzu da izlediğiniz için. <laughs> Beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hadi çıkalım.